Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biz bütün okul ihtiyaçlarını tamamladık Allah'ın izniyle. Onları göstermek istedim. Buradaki bütün malzemelere dört buçuk milyar gitti tam tamına. Yani o kadar çok hesaplı almamıza rağmen bayağı bir pahalıydı. Defterler geçen seneden de var kullanılan. Defterler o kadar fazla almadım. Kalemler falan da vardı ama çocuklar yine görünce dayanamadı. Oğluma aldıklarım, kızıma. Bu çok hesaplıydı. on beş T L'ydi. Böyle deste halinde. Bunları BİM'den aldım. Farklı farklı yerlerden aldım. Çoğunluk BİM'den aldım defterleri falan. Oğluma e, kalemlik aldım. Vardı aslında ama görünce bunlar takım olsun diye oğlum da istiyordu. Aldım. Bu da oğlumun, bu kızımın. Yani resim defteri birer tane aldım. Aslında birer tane daha alacaktım. Ama unuttum. Çünkü bunun bir tanesini geçen sene kırtasiyeden kırk T L'ye aldık. Bu sene BİM'den on beş T L'ye aldım. Bunun için yedeklemek istiyorum. BİM'e gidince tekrardan alacağım inşallah. Bunlar da beslenme kapları kırılmıştı. Ben evden beslenme koyuyorum. BİM'den aldıklarım. Bu suluk kızımın, bu oğlumun defterler. Bunlar hesaplı olanlar. Oğlum bunları daha iyi kullanıyor. Çünkü oğlum yırtabiliyor kaplarını. Daha ne de olsa küçük oldukları olduğu için böyle farklı farklı aldım ona. Bunlar da kızımın ortaokula gittiği için.
Bunlar da kızımın. Dediğim gibi daha var. Böyle e, beşli şekilde, beşliydi galiba. Evet. Beş kapaklı defter diye geçiyor. Bu altmış T L'ydi galiba. altmış mı olacak? elli mi? Öyle bir şey olacak. Böyle kızıma aldım. Kullanışlı olur diye. Böyle takım olsun diye oğluma yine aynı şekilde her şeyini astronotlu aldım. Böyle set halinde kullansın diye. Yine aynı şekilde kızıma almıştım. Not defteri. Hemen içine yazmış bir şeyler. Böyle bir de böyle aldım. Bu çok hoşuma gitmişti. Dayanamadım. Bunu da aldım. Böyle neydi bu? Evrak dosyası. Bu göz göz oluyor. Bayağı bir kullanışlı gibi geldi. Dosya istiyordu hocalar falan da. Onun için böyle bayağı bir kullanışlı geldi. Onun için aldım. Böyle böyle numaralandırabiliyorsun istersen. Güzeldi. Aslında oğluma gerek yoktu. Ama o da istedi ablasında görünce. Kullanışlı olur diye. Ona da aldım. Böyle bu şekilde. Böyle bir de kızıma yapışkanlı galiba. Evet, not alması için masada falan. Bunlar da silgiler. Çok hoşumuza gitmişti. Bunun içindekini ne kadar güzel duruyor. Kızıma almıştık. Oğluma da dediğimiz gibi hem bunlardan aldım. Hem bu silgi oluyor hem açacak. Bu şekilde. Bunlar normal kırtasiye ürünler. Silgi, kalem falan. Önemli olanlar bunlar tabii ki de. Filodan aldık.
Bayağı bir tuzluydu. Yani uyguna hiç yok neredeyse. Olanlar da iki yüz iki yüz elliden başlıyor ama o kadar güzel falan değildi. Oğluma aldık bunu filodan. Ee, dokuz yüzdü galiba, evet. dokuz yüzdü ama bayağı bir güzeldi. Ayağında da güzel, rahat dedi. Aslında botu vardı ama bunu çok beğendi. Bunu giyinirim dedi anne dedi. Onun için aldık. Spor ayakkabısı yoktu aslında. Benim niyetim güzel bir spor ayakkabı almaktı ama maalesef oğlum bunu istedi. Onun için dayanamadık. Bu yine aynı şekilde filodan aldım. Dediğim gibi spor ayakkabı yoktu. Bu da bütçeme göreydi. iki yüz T L'ye indirimdeydi. Açıkçası o kadar hoşuma gitmedi ama yine de değişiklik giyinir diye bir çift daha var. O, o biraz yıprandı. Yine de bunu aldım. Değişiklik giyinir diye bunları aldık. Bu da kızımın. Evet. Bu da böyle bir model. Güzel duruyor. Çok güzel duruyor. Rahat da. Ama ben bir tane beğenmiştim. Mordu onun altı. Altı böyle yüksekti hem. Ee, onu beğenmedi. Bunu beğendi. Ben olsam onu alırdım falan dedim. Teyzesini falan aradı. Aradık. Teyzesi de bunu seçince bunu aldık. Bu da e, dokuz yüzdü. Evet. Bu da dokuz yüzdü. Bu şekilde. Bir tane de küçük oğluma aldım. Ayakkabı. Oğlum getirsene onu. En tatlısı bence oydu. Onu koymadık. Buraya unutmuşsun. Böyle bu şekilde. Çok güzel, çok tatlı. Vardı aslında. Ama böyle görünce çok hoşuma gitti. Bir de indirimdeydi. Ayağına giydirince de çıkarmak istemedi. Yanan e, ayakkabılarda. Çok güzel durdu ayağında da. İnşallah sağlıkla giymeye ya Resulallah'ım nasip eder. Her üçüne de. Her çocuğumuza da. Böyle okul kıyafetleri bunlar. Ya bu kadar da olmaz. Bunun iki tanesine altı yüz kırk T L ödedim. Bir pantolon, bir sivit. Yani tişörtü de yok içinde.
Diyecek yani hiçbir şey bulamıyorum. Bu da kızımın. Bu da kısa kollusu tişörtü. Bu siviti. Bir de pantolonu var içinde. Böyle. Buna da dokuz yüz yirmi T L ödedim. Gerçekten de bu kadar olmaz. Bir beden küçüğüyle bir beden büyüğü arasında elli yüz T L oynuyor. Yani bu bunun bir küçüğünü alacaktım. O olmadı. Bir büyüğünü isteyince biraz sıkar gibi oldu. Adam onu vermek istedi. Ben de hayır, bir beden büyüğü olsun lütfen deyince elli T L üstüne para koydu resmen. Bilmiyorum ne kadar doğru. Allah herkese alım gücü verir inşallah. Çok zor. Bu da kızıma, ceketi yoktu hırkası. Elsivak'ten aldık. Çoktandır istiyordu. on bir yaş aldık. üç yüz T L. Çok güzel durdu. Dokusu, kumaşı falan da çok güzel. Yumuşacık. Bu da aynı şekilde kızımın. Aslında bir tane istiyordu. Ama ben değişiklik kullansın diye bunu da al istersen kızım dedim. İkisini aldı. Bu da iki yüz elli T L idi. Bu da oğlumun, paşamın seçtiği mavi hır, ceketi, hırkası diyordum. Bu da iki yüz seksen T L. Ben aslında böyle gri ya da siyah istemiştim. Siyah Elsvaki'nin e, soluyor. Onun için gri istedim. Bunun kumaşı falan da bayağı bir güzel, yumuşak. Ama bedeni yoktu. Oğlum da bunu çok beğendi. Dedim tamam istiyorsan al oğlum dedim. Onun da oğlumun da ceketi var aslında da. Ablasını almış ne? Almışken e, oğluma da almak istedim. Beraber. Burada bir de fotokopi kağıdı diyorlar galiba. A dört. Evet. Bim'den almıştım. Çünkü okuldan istiyorlar. Onun için içinde kaç tane? beş yüz tane. Evet, beş yüz galiba var. Bunu da Bim'den aldık.
Evet, böyle bizim alışverişimiz böyleydi. Gerçekten de bir haftadır, hayır bir haftadır değil, formalara falan bir haftadır gidiyorum. Forma, ondan sonra ceketler, ayakkabılar falan bir haftadır. Kırtasiyeler diğer hafta sürekli çıktığımdan çıktı, yani sürekli dışarıya çıktığım zaman aldım. Diğerlerini bu hafta aldım. İki haftadır sürekli dışarıdan tamamlamaya çalışıyorum. Daha okuldan istedikleri hariç, yani okula başladıktan sonra devletin verdiği kitaplar dururken yeniden kitap aldırıyorlar. Buna ben aslında çok karşıyım ama ne yaparsak yapalım asla fayda etmiyor. Devletin verdiği kitap kenarda duruyor. Yeniden kitap aldırıyorlar. Yani ne kadar doğru bilmiyorum. Bu sene e, kitapları ayırırken baktım. Resmen defteri, devletin verdiği kitapların çoğu yapılmamış durumda. Yani evde çocuklara ben kendim tatillerde falan yaptırmaya çalıştım ama neredeyse tümü duruyor. Ne kadar yaptırabilirsin? Onun için o konulara en iyisi hiç girmeyeyim. O konulara ben çok sinir oluyorum. Yani huzurlu yere kitap aldırıyorlar. Kırtasiyelerde falan bizi koşturuyorlar resmen. Allah ne diyeyim? Allah alım gücü verir inşallah hepimize. Benim videom bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bana destek olmak isterseniz.